Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi e, lodosnet faturanızı nasıl ödeyebilirsiniz onu göstereceğim. Çok ayrıntılı bir şekilde, çok basit bir şekilde siz de yapabileceksiniz. Şimdi lodosnet yazmanız gerekiyor. Şöyle göstereyim. lodosnet yazın. Şöyle en üsttekine tıklıyorsunuz. Bu sayfayla aynı yere geliyorsunuz. Online işlem merkezi yazıyor sağ üstte. Kırmızı. Oraya tıklıyoruz. Daha sonra T C kimlik numaranızı yazın. Yazdım ben. Burayı kapatacağım. Başında sıfır olacak şekilde telefon numaranızı yazın. Kimin telefon numarasına şeyse, kayıtlıysa onu yazın. sıfır beş yüz ile başlayacaksınız. O şekilde numarayı yazacaksınız. Girişimizi yaptık. Şimdi ben ödemeyi yapacağım. Faturayı siz de çok basit bir şekilde faturacılara para kaptırmayın. O şekilde yapabilirsiniz. Şimdi gelin bakalım şuradan mesela benim paketim burada görünüyor. Ana sayfa direkt bu. Burada sol tarafta işlem yap diyor. İşlem yap diyelim. İşlem yap dedikten sonra burada ödeme yap diyor. Ödeme yap diyelim. Ortadaki kısma tıklıyoruz. Daha sonra kutucuğu işaretliyoruz. Buradan kutucuğu işaretleyelim. Sonra arkadaşlar ödemeye devam et diyelim. Buradan kart bilgilerimizi giriyoruz. Kart bilgilerinizi yazın. Burada kartın üzerinde bulunan on altı haneli numarayı yazacaksınız buraya. Kart üzerinde yazan isim ön tarafta o da bulunuyor. Daha sonra e, kart numarasının hemen altında tarihi yazar. Onu a, önce ay sonra yılını yazacaksınız. Bu C V S'de arka tarafta var ya, arka tarafta üç haneli bir kod yazıyor ya, e, sayı var. Onu yazacaksınız. Ödemeyi tamamlayacaksınız. Biz yapalım şimdi. Bakalım ödemeyi yapabilecek miyiz? kırk dokuz, kırk üç. Ben burayı gizleyeceğim kankalar. Ondan dolayı size önceden anlattım. Bu arada beğeni atmayı unutmayın kanalımıza. Hemen arka tarafı gösteriyor. Gö- Burada bak, şuradaki numara var ya, şunu yazacaksınız. Burayı göstereyim size. Şurada hemen bulunuyor o numara. Onu yazmanız gerekiyor. Ödemeyi tamamla diyelim. Bakalım internet bankacılığı açık olması gerekiyor bu arada. Yoksa kabul etmez. Telefonunuza onay gidiyor. Onayla diyeceksiniz. İşleminiz tamamlandı demesi gerekiyor. Evet, ödememiz tamamlandı. Videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Beğeni atın. Abone olun. Kendinize iyi bakın.